Bir dakikalık saygı duruşu ve akabinde gür sesle İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Arz ederim.
Ece'ye çift vurdum.
İstiklal Marşı.
Sönmez bu şafaklarda yüzen sancak, sönmeden yurdumun üstünde tüten olacak o benim milletimin yıldızıdır parlayacak o benim, bir o benim milletimindir ancak. Şanına kurban olayım, çehrenin en azı hilal, kahramandır kırma bir günde, bu şiddet bu celal sana olmaz ökülen. Kanlarımız sonra helal hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Sevgili kardeşlerim, ilçe başkanlarım, kadın kolları başkanlarım, gençlik kolları başkanım, değerli Hazirun, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz bu mutlu günümüze. Bugün altıncı olağan kongremiz, özür dilerim, dördüncü olağan kongremiz Şahinbey ilçemize, şehrimize hayırlı uğurlu olsun. İnşallah buradan iki adayımız var, galip olan arkadaşımız çıkacak, hayırlısıyla partimize hizmet edecek. Değerli kardeşlerim, çok konuşulacak bir şey yok. Ee, inşallah bundan sonra yeni bir sayfa açacağız, yeni bir sayfayla yolumuza devam edeceğiz. Bu kongrede, bundan sonra yapacağımız İYİ Kongresi'ne Gaziantep'te İYİ Parti'nin ve Türkiye'deki İYİ Parti'nin ayak sesleri gümbür gümbür geldiğimizi tüm Türkiye'ye ve Gaziantep'e duyuruyoruz.
Allah'ın izniyle burada biz yönetim olarak tek başımıza bir şey yapamayız. Birlik, beraberlik, dirlik olmadığımız süre içerisinde biz, siz bizim arkamızda duracaksınız, biz sizin önünüze yürüyeceğiz, siz bize gidin diyeceksiniz, biz koşacağız Allah'ın izniyle. Değerli kardeşlerim, bu kongrede e, bir hususu hatırlatmak istiyorum. E, daha önce burada geçen kongrelerde aramızda olup da bugün olamayan, rahmete geçen kardeşlerimize rahmet diliyorum. Hastalarımıza şifa diliyorum. Bunun yanı sıra kuruluşta Selim Başkanım'la başlayan, Selim Yılmaz Başkanım'la başlayan, partimize hizmet eden tüm ilçe başkanlarımıza, görevi bize devreden İsmail Taşkın kardeşime ve bundan sonraki alacak kardeşlerimize teşekkür ediyorum. Ee, partimiz ve teşkilatlarımız adına. Ben çok sözü uzatmak istemiyorum. Zamanı da çok açtık. Ee, Allah'ın izniyle bu şölenimizden mutlu bir şekilde, huzurlu bir şekilde yapacağız. İnşallah iyi bir şekilde çıktıktan sonra huzurla yolumuza devam edeceğiz. Ben il başkanı olarak tüm teşkilatlarımın arkasındayım. Allah'ın izniyle birlik, beraberlik içerisinde olacağız. Cenab-ı Allah birliğimizi, dirliğimizi, düzenimizi bozmasın. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Sayın Divan Başkanım, Sayın İl Başkanım, Sayın İlçe Başkanlarım, Sayın İYİ Parti'ye gönül vermiş hanımefendi ve beyefendi partidaşlarım, basınımızın değerli mensupları, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Şahinbey ilçemizin dördüncü olağan kongresine hoş geldiniz. Bugün ben ve yol arkadaşlarım aranızdan olmaktan gurur duyuyorum. Milletimizin, ülkemizin daha demokratik, daha huzurlu, daha adil yönetilmesi amacıyla kurul, kuruluşundan bu yana İYİ Parti ailesi içinde Genel Başkanımızın, partimizin Gaziantep il ve ilçe teşkilatlarının vizyon ve çalışmalarından yılmadan çalışarak destek oldum. Bu uğurda sizlerle sokak sokak, tüm etkinliklerde, seçimlerde birlikte olduk. Yola çıktığım ilk günkü heyecan ve edindiğim tecrübeleri sizlerin vereceği güvenle partimizin hizmetinden daha yukarılara taşımak için Şahinbey İlçe Başkanlığı'na talip oldum. Salonda gördüğüm üzere yıllarca İYİ Parti sevdalısı birçok gönüldaşım, dava arkadaşım var. Hepinize bu onurlu mücadeleniz ve verdiğiniz emekler için çok teşekkür ederim.
İYİ Parti için dün vardım, yarın da olacağım. İYİ Partili duruşumuzun kaynağı memleket ve millet sevdasıdır. Değerli partidaşlarım, bugünkü seçim sadece bir koltuk yarışı değil. Sizlerin de bildiği üzere memleketimiz ciddi demokratik sıkıntılardan geçmektedir. Milletimiz ekonomik krizler ile mağdur edilmektedir. Ülkemiz adım adım parçalanmaya sürükleniyor. Bugün adıyla onur ve gurur duyduğumuz milli mücadele kahramanı Şahin Bey'in bizlere emaneti olan aziz toprakları şerefli bir Türk milliyetçisi olarak sahip çıkmaktadır. İlçemizde ve ilimizdeki vatandaşların huzuru için İYİ Parti temsilcisi olarak yüz altmış dört mahalleyi sokak sokak dolaşarak mücadelemizi anlatacağım. Gencinden yaşlısına, memurundan esnafına, muhtarından sivil toplum örgütlerine her kademeden insan dokunacağız. Sevdamız İYİ Parti, sermayemiz insan olacak. Bugün burada huzurunuzda söz veriyorum. Siyasi bir çıkar için, bir koltuk için bulunmuyorum. Bir arayışmanın parçası değilim. İYİ Parti ailesinin bir evladıyım. Her zaman partimizin menfaatleri doğrultusunda çalışacağım. İl ve diğer ilçe yönetim ve teşkilatlarıyla koordineli olarak omuz omuza birlik ve düzen içinde partimizin yükselişi için çabalayacağım. Sizlerin iradesinin sorumluluğu hep hissedeceğim. Geçmişte olduğu gibi yarından yine birlikte ve güçlü duruşumuz olacak. Çünkü biz Şahinbeyli. Çünkü biz İYİ Partiliyiz. Hepinizi tekrar sevgi ve saygımla selamlarken kongre, kongremizin ilçemize, ilimize ve İYİ Parti'ye hayır getirmesini Yüce Allah'tan niyaz ederim. Ne mutlu Türk'üm diyene.